Buralarda hiç böyle birini gördün mü?
Yok, görmemişim.
Öyle ağzına sıçayım seni. Bu böyle olmaz. Bak bu işte bir iş var. Şu düştüğümüz hale bak ya. Bu ne ya? Bu ne arkadaşım ya?
Aa amirim, bunlar acaba telefon numarası olabilir mi? Olabilir.
Bana bak. Yeter artık konuşma. Ağzının ortasına sıçarım o yamuk ağzına.
Amirim ne yaptım ben size?
Ya sen bizi Iğdır'a getirdin, Iğdır'a!
Amirim siz dediniz gidelim diye. Ben mi dedim?
Hasbinallah konuşma artık yeter.
Arkadaşlar maalesef durum şu. İçimizde bir köstebek var. Bu minibüste bizim aramızda.
Ne köstebeği ya?
Bildiğin köstebek. Ekip içinde köstebek var. Başka izahı yok bunun.
Lan dangalak mısın sen ya? Ha? Dangalak mısın oğlum sen? Ne biçim konuşuyorsun lan? Dün bir, bugün iki. Senin nereden geldiğin belli değil lan. İçimizde bir köstebek varsa o da sensin. Sen.
Gel devam et, devam et. Gel, gel, gel.
Ha, ediyorum, geldik ha, geldik.
Gönder, gönder. Dökül bakalım. Çok güzel, çok güzel. Var mı daha? Var mı? Alaattin Bey sen bir şey diyor musun?
Amirim müsaadenizle ben de bir şey sormak istiyorum Dizdar Bey'e. Bizim şu operasyon yaptığımız günün evveli gecesi siz neredeydiniz de Asuman'la beraber geldiniz operasyon yerine?
Ha.
Güzel, güzel. İyi deneme ama tırt. Bir operasyonu bir gün evveli Asuman Hanım'ın evindeydik. Kendi yüzü burada.
Ah, ya yok öyle bir şey.
Sor, kendi değil mi Asuman Hanım? Söyle. Öyle miydi Asuman?
Aa, olur mu öyle bir şey yok amirim, ne münasebet.
Ne? İyi tamam.
Üstüme iyilik sağlık, ne münasebet ya.
Yavrum bizim o bomba anındaki konuşmamızı bu insanlar duydular. Bu yani.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O bomba olayının biz gerçek olduğunu nereden bilelim ha? Kameralarda falan da hiçbir şey görünmüyor. Ha?
Amirim
Senin
Bir dakika, bir
o...
koymadığını...
dakika. Ya biz arabada beraberdik, evet tamam. Ne bomba vardı ne bir şey. O da doğru. Sonra ben koltuğa oturdum. E ne oldu otoparkta? Benim altıma birileri bombayı yerleştirdi. <laughs> Allah
Anam!
Hadi konuş.
Allah!
Ben sizin yanınızda değil miydim Asuman Hanım? Ne ara gittim de altınıza bomba koydum.
Aa, ben size söyleyeyim amirim bana mesaj atmış cep telefonumdan. Allah'ın izniyle altındaki bombayı patlatacağım diye. Aha buyurun göstereyim, göstereyim.
Al. Ben o manada mı dedim? Ben o manada mı dedim? Sikeceğim manasında dedim Emin Bey. Allah belamı versin ki sadece cinsel bir mesajdı o ya. Ama bu kadarı da fazla be. İnsanda biraz utanma olur be. Ahlaksız.
Konuşma lan! Konuşma! Efendim Seher. Seher dönüş yolundayız işte şeyden Iğdır'dan. Buradan bir şey çıkmadı ya. Seher her katilim diyeni böyle şey yapma, bana bağlama ya. Ha? Ne diyorsun? Dur. Amirim, katilim diyen birisi aramış. Bütün numaraları biliyormuş, kesin bu diyor.
Bağla.
Bağla Seher.
Hoparlöre çık.
Hoparlöre çıkıyoruz Seher.
Oğlum Seher'e niye söylüyorsun?
Beni duyabiliyor musunuz?
Evet, duyabiliyoruz. Size nasıl yardımcı olabiliriz? Yani sana ne?
Aradığınız adam benim. Şimdi cep telefonunuza bir konum atacağım. Bir saat içinde gelip beni oradan şahsen almanızı bekliyorum.
Bir saat olmaz. Gidemeyiz. Bir saatte gidemeyiz. Oyalayalım.
Gidemeyiz amirim. Şu an Doğu Anadolu bölgesindeyiz.
Yalnız bakın şimdi şöyle bir durum var. Biz bir şehir dışındayız. Yani bir arkadaşın düğününe katıldık. Bu bizim şubede bir çalışan... Ya hay Allah ya. Bu sebeple şimdi... Ya biz keşke daha önce haberimiz olsaydı. Ya biz seni çok aradık kardeşim. Ulaşamadık yani. Hı.
O zaman ne yapalım? Nasıl yapalım?
Ya geleceğiz biz oraya. 3-5 saat sonra oradayız. Bekle sen bizi orada olay yerinde.
3-5 bile sürmez. Bir iki saate biz o konumda olacağız. Ben size mailimi vereyim. Siz de bana konumu atın. Mailim dizdar@massachusetts.com.